Çayın Alişan abi.
Tam 3 günün kalmışken Alişan abi başını belaya sokacaklar.
Allah kurtarsın.
Geçmiş olsun.
Allah kurtarsın. Geçmiş olsun Alişan abi.
Geçmiş olsun abi.
Allah kurtarsın.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Yeniden topluma kavuşacaksın. Uymak zordur. Dışarısı içeriye benzemez. Burada rahatın iyiydi.
He ya, iyiydi.
Bak Alişan, seni bu damda tam 3 kere öldürmeye teşebbüs etmişler. Bu kan davası biteceğe benzemiyor. Dışarıda da hayatın her an tehlikededir. Tedbirli olman gerek.
Yani ölmemek için öldürmem lazım, değil mi? Yok. Bu kan derdine bir çare gerek. Bir çare usta.
Kesinlikle Brezilya şampiyon olur.
Arjantin'i yabana atma, Maradona var ki Allah!
Gerçekten büyük futbolcu.
Belçika sürpriz yapabilir.
Onu bırak da ya Cezayir?
Siyah, beyaz, en büyük Beşiktaş. Boyayalım abi!
Bir çay.
Tamam.
Çayımız ne oldu?
Patlama be, gelecek, beklesene.
Peki usta.
Adana, Antep, Urfa, Diyarbakır'a gitmekte olan Urfa Cesur Otobüsü yolcuları, otobüsünüz hareket etmek üzeredir. Yolcularımıza hayırlı yolculuklar dileriz.
İstanbul'a gidecek olan Akdeniz Turizm yolcuları dikkat! Otobüsünüzün kalkmasına 5 dakika var.
Adana, Antep, Urfa, Diyarbakır'a gitmekte olan Urfa Cesur Otobüsü yolcuları, otobüsünüz hareket etmek üzeredir.
Kardeş, Urfaların kahvesi nerede?
Sağdan dön hemen şurada.
Alişan!
Geçmiş olsun.
Sağ ol usta. Hmm. Sağ olasın bacım.